Bugün işlem yapacağımız araç arkadaşlar Super B iki bin on beş model bir araç. Polen filtresini değişeceğiz. İlk olarak torpidoyu gördüğünüz gibi açtık. Şuralarda şöyle bir çentik var. Buna bastırıp iki tarafta da var bu. Torpido kapağının böyle inmesini sağlıyoruz. Ardından şurada bizim polen filtresinin kapağı var. Şurada bir çentiği var yukarısında ve yanlarında. Şimdi arkadaşlar bunun sökülme şekli şu şekilde. Şuralarda gördüğünüz gibi çentikler var. Bu çentikleri şöyle aşağıya doğru kastırıp buraları şöyle bu kapağı şu şekilde şöyle aşağıya çekerek alıyoruz ve polen filtremiz elimize gelmiş oluyor. Eski polen filtremizi bu şekilde yerinden sökmüş olduk. Şimdi yenisini takmaya geçiyoruz. Havanın yönü böyle aşağıya doğru, yani bizim malzememiz, yani dışarıdan gelen temiz hava buradan geçip böyle aşağıya çekiyor. Eğer parfümünüz varsa bunun üzerine güzel bir parfüm sıkarsanız aracın içi güzel kokar. Şu an benim elimde parfüm olmadığı için ben böyle yapıyorum. Hava yönü bu şekilde. Bu aşağıya doğru bakacak. Zaten siz eski filtreyi çıkardığınızda da pisliklerin burada toplandığını görürsünüz. Karbonlu filtre bu. O yüzden böyle siyah renk. Şu şekilde yerine oturtuyorum. Şöyle. Filtreme oturdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yönü şöyle dikkat ederseniz. Parça referans kodu da bu ürünün. Şöyle filtremin şu kısmı dışa gelecek şekilde şöyle oturtuyorum. Ardından şöyle ittiğimde tık diye tırnaklar yerine oturmuş oluyor. Ardından torpidoyu tekrar kaldırarak yerine takıyorum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi torpidoyu tutan çubuğu, burada bir sensör var. Torpido ile ilgili bir sensör sanırım. Yerine oturttum. Şöyle Torpidoyu şu şekilde ittiğim zaman burada gördüğünüz gibi çentikler var. Bu çentikler yerine geçiyor ve torpidom bu şekilde, yani torpido kapağı bu şekilde takılmış oluyor. Değişim işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Ee, polen filtresi değişim işlemi. Sizlerce aracınıza basit bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kanalda aynı araçla ilgili daha, daha farklı videolara da bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.